Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni görevlerle bir bayram tatili arası vermiştik. Kastıklarımızı kırmaya devam ediyoruz. Evet, random box'lardan başladık. Dragon Armor Box, Event Box. Evet, Silver Box verdi. Silver Box'ın daha ilk defa görüyorum. Droplarına bakacağım. Fena dropları yok. Bakalım şansımıza ne atacak. Pet of Trial attı. İyi, basarız. Kendi pedimiz zaten artı 6 idi. Bunu da basarız. Deneyeceğiz şansımızı. Evet, aksesuar box'lardan ne alacağız? İşe yaramaz bir. Ne kattı? İşe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. Evet, işimize yarar. İşimize yaramaz. Şöyle yapalım. Üstümüze de hiç yer kalmamış. Bekle dolu. Şöyle koyalım. Kırmaya devam ediyoruz. Evet. Bunların içeriklerine de bakalım arkadaşlar. Artı 7 atıyor. CHD'dir, Giga'dır falan. Güzel yani drop oranları. Bakalım. Şansımıza hangisi düşecek? Eagle 7. Priest Impact 7. Helenit 7 düştü. Bunları 8'e sallarız. Deneyeceğiz. Devam edeceğiz. Şöyle üstümüze basılacak itemlerini oraya koyalım. Evet, bir tane de Black Chitin armorumuz var. Bunda droplarına bakalım. İşte büyük ihtimal fan point tarzı bir şey atacak ya da şu zımbırttan atacak. Libra. Evet. Virgo attı. Bilmiyorum ne işe yarayacağını. O yüzden bakacağız duruma. Böyle attım. Artık Weapon Box'ları çok bir şey düşmüyor işlerinden ama elimizde var, onların hepsini kıracağım o yüzden. Evet. Bakalım. En değerli gene HB. Hala bir geçerli şeyi var. Bakalım. Bunların hepsini bir ara kıracağız. İçlerinden materyal düşebiliyor. O yüzden. Şu an tek işe yarar. Evet. Hellbreaker var galiba. Evet. Hepa. Bunlar çöp. Bunlara bir ayar çekeceğiz. Tatilden geldiğim için banka da biraz karışık. Şöyle kıracağız, parçalayacağız, bir şeyler yapacağız.
Evet. Devam ediyoruz. 5 tane kaldı. 5 taneyi de toplu kıralım. Giga attı. Bunlar şey attı. Çöp. Bunları en son parçalayacağız dediğim gibi. Şu an 34 tane event, pardon, 34 tane Blessed Box'ımız var. Onları da kıralım. Bakalım ne düşecek. Shut Years. Evet, takılardan arkadaşlar. Krowaz materyalleri düştüğü için düşen takılar bizim için her zaman değerli. Onları kıracağız. Bakacağız. Takılar daha değerli diye düşünüyorum. Bakalım. Takı alabilecek miyiz? Evet. Emir Ring. Ready. Libol. Evet. Bayağı bir takı aldık. Evet. Bayağı bir takı aldık. Raptor'dur. İşte XPB'dir. Bunları çöpe atalım. 14 tane kalmış. Bakalım. Takı alabilirsek daha iyi diye düşünüyorum. Evet. Takı almaya devam ediyoruz. Bu takıları kıracağız. Takılardan da materyal elde etmeye çalışacağız. Bankada yer kalmadığı için artık unique itemleri de yakacağım. İnşallah aramayız unique itemleri. Şöyle koyayım. Birkaç unique yeri var. Takıları da koyalım. İşe yarar işe yaramaz sonra ayırıp kıracağız onları. Evet, son 7 taneyi de toplu kıralım gitsin. Evet. Bir tane daha şöters aldık. Evet, bu event box'lardan bugüne kadar da bir tane aldık. Blue Dragon. Bakalım. Shell'den başka bir şey alabilecek miyiz? Otomatik start diyelim. Bir yandan yakalım, bir yandan kırsın otomatik. Evet. Şu an kırıyor arkadaşlar. Otomatik kırmada boyuna shell atıyor. Bakalım unique atacak mı? Unique atar mı, atmaz mı? Bakacağız. Bakalım bir Black Tortoise alabiliyor muyuz?
Black Tortoise var mı içinde görelim. Kutu içeriklerinin değişmeyeceğini düşünerek kırıyorum. Normalde Immortal'da Kirne mirne düşüyordu bunlardan ama tabi bunlar ilerleyen zamanda mutlaka belki değişebilir, bilmiyorum. Şu an onunla ilgili bir şey söylemek erken. Detaylı bir açıklama gelirse bakarız. Şu anlık evet. 70 taneden aldığımız drop shell arkadaşlar. Evet, son dakika bir White Tiger attı. İş yapar mı? Bilmiyorum. Ben bir White Tiger attı arkadaşlar. Jamadar çıkana kadar iş yapabilir diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimal. Çünkü Jamadar, evet Jamadar bu. Diğerlerine devam edeceğiz. Fena değil. Evet. 62 tane Dragon Armor Box'ımız var. Onlar da otomatik kıralım. Bakalım ne atacak. Corona. Dark. Corona. Evet. Böyle atınca ne attığını anlamıyorum. <laughs> O yüzden tek tek kırmayı tercih edeceğim. One point. Corona. Chan SVT. Dark. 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 Fun point. Chanes. Evet. Bakalım hiç Dragon Shell alabilecek miyiz artık? Kutular biraz değersizleşti. Tabii Gold Box'a ulaşmak biraz daha zor ama şu an içinden Dragon alabilecek miyiz? Hem onu görmek istiyorum. Evet. Son 24 tane kaldı. Aldığımız droplar burada. Şu an 62 taneden bir şey alamayacakmış gibi hissettim. Koronalar bayağı oldu. Evet. 11 fan point, 12 Korona 24 oldu. 25, 26, evet. Büyük ihtimal drop alamayacağız arkadaşlar gibi gözüküyor. Evet. Şu anki şeyden bir tane White Tiger aldık arkadaşlar. Onu da upgrade yapacağız. En son bakacağız bunlara. Devam edeceğiz kırmaya. Evet. Çıkan dropları da hemen burada seri seri parçalayalım arkadaşlar size. Bunların içinden dediğim gibi Krowaz metalliler bunlar atıyor. Lazım.
Sıfır takıların hepsini kırdırıyorum. Şu an GAP materyali, evet. Akşama nasipse de bir GAP denemesi yapacağız. Lazım. Bir de bal deneyeceğiz. Bunlar lazım zaten. Kendi artı 2 favorimizi de basmayalım. Evet. Şu an 12 tane. Evet. Bunlara bir işe yaramaz. Bunlar bir işe yaramaz. Bunlar bir işe yaramaz. Evet. Bunlar burada parçaladıktan sonra devam edeceğiz. Bakalım.